Herkese selamlar. Bugün günlerden 24 Temmuz Perşembe. Size bugün yaptıklarımı anlatacağım. Bugün yaklaşık olarak 5 saat 20 dakika falan çalıştım. O zaman yaptıklarımı göstermeye hemen geçeyim. İlk olarak yine problem rutini olarak şöyle göstereyim. En son karışım problemlerini bir halletmiştik. Şöyle açayım. Ondan sonra bugün de şöyle göstereyim. Kâr zarar problemlerine geçtim. Öğreniyorum kısmını yaptım şöyle. Şuradaki bilgiyi okudum önce. Ondan sonra öğreniyorum kısmı biraz uzundu. Güzel sorular vardı. Zamanımı aldı biraz. Evet, buraya kadar. Ondan sonra yine günlük yarım saat olan AYT matematik çalışmama devam ettim. Para böyle şöyle nerede kalmıştım, açayım hemen. Şöyle şurada kısa notta kalmıştım. Oradan şuradaki grafiği verilen parabol denklemi yazılmasına kadar geldim. Ondan sonra şöyle TYT matematikte, rehber matematikte bugün 15. günü işledim. Şöyle açayım. En son denklem çözümü işlemiştik. Basit eşitsizlikler. Açıkçası bu konuda gerçekten bayağı zorlandım. Yani bu konunun normal seviye testlerine bile gerçekten bayağı öğrendiğim, yani bayağı yeni öğrendiğim şeyler oldu ve orta seviye sorularına bile bayağı zorlandım gerçekten. Ondan sonra son olarak şöyle orijinal matematik soru bankamıza gelelim. Hemen açayım şöyle sayfa. Neredeydik? Şurada kalmıştık. Birinci test 11 doğru 1 boş bir yanlış geldi. Yani kolay seviye testi bile zorladı. Ondan sonraki test kolay orta arasıydı. Bu test de gerçekten zorladı. 11 doğru 1 yanlış 3 boş geldi. Yani açıkçası bayağı zorlandım. O yüzden bugün bu kadar yapabildim. Yani bugün hakkındaki yorumumu söyleyecek olursam size. Bugün erken kalkmama rağmen bayağı 5'te kalkmama rağmen 5.30'da yani az çalıştığımı düşünüyorum. Bugün bu kadardı. O zaman sonraki günlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.